Efendim piyasaları konuşacağız, ekonomiyi konuşacağız kısaca ama tabii bütün bunların hepsi ülkedeki genel ortamdan bağımsız değil. Hatta fazlasıyla bağımlı ve tabii terör inanılmaz bir şekilde bütün psikolojiyi, bu sadece siyasi psikolojiyi değil, ekonomik anlamda da psikolojiyi etkiliyor. Son derece moral bozucu oluyor. Şimdi geceden sabaha terör dedik. Niye geceden sabaha terör? Aslında bütün bir günden neredeyse 24 saat süreyle terör desek olurdu. Çünkü günün gündüz saatlerinde Bayrampaşa'da iki tane militan <clears throat> polis aracına saldırıda bulundular ama yani kendileri hayatını kaybetti. Şimdi bunun arkasından gece boyu da benzer saldırılar oldu. İşte TEM'de bazı araçlara saldırılar oldu. Efendim polis araçlarına da bir rektörlük aracına saldırı oldu bir başka yerde. Son toplam 5 tane böyle saldırı oldu. Herhangi bir saldırılanlardan can kaybı yok. <clears throat> İlk saldırı hariç diğer saldıranlar da şey yaptılar, kaçtılar. Şimdi bunlara bakılacak olursa bunları kim yaptırıyor, kimin yaptırdığı meçhul, bu tür saldırıların neyi amaçladığı da meçhul. O tür saldırılara sürüklenen militanlar da genç insanlar anlaşılan adeta kurban ediliyorlar. Öbür yandan da oralarda eylem yaptırılan yerlerdeki yoksul halkta tabii şiddetli operasyonların getirdiği sıkıntıları yaşamak zorunda kalıyor. Kimseye bir faydası yok. Her zaman böyle saldırılarda da efendim iktidar kendi gücünü kuvvetlendirmek için bunlardan yararlanır. Şimdi de öyle oluyor. Yani eğer bunu yapanlar düşman olduğunu düşündükleri bir şeyi böyle ne derler adına zora soktuklarını düşünüyorlarsa tam onların istediklerini veriyorlar. Bir kendilerine düşünsünler bakalım ne yaptıklarını diye. Daha doğrusu onların yolundan gidenler o tepedekilerin aslında ne yapmaya çalıştıkları hakkında kocaman bir soru işareti koysunlar ve bence alet olmasınlar derim. Yazık günah, bu ülkeye de yazık günah, o eylemlere sürüklenen gençlere de yazık günah. O eylemlerden zarar gören polise, askere, sivil halka da yazık günah. Terör bu anlamda kimseye fayda getirmez. Bir kere daha söyleyelim. Dün ama <clears throat> durum böyle ama bu sabah sabaha karşı Nusaybin'de çok daha feci bir saldırı oldu.
Polis lojmanlarına ve bölge trafik müdürlüğüne saldırı oldu. 2 polis şehit, çok sayıda efendim onu göstersinler görüntüleri de arkadaşlarımız DSF'lerde. Gördüğünüz gibi bina neredeyse yıkılmış vaziyette. Çeşitli şimdi ilk gelen bilgilere göre 14 yaralı deniyor, 12'si polis deniyor ama daha sonra Mardin Valiliğinin açıklaması 35 civarında yaralıdan bahsediyor. İçlerinde de çok sayıda sivil olduğu söyleniyor. Sivil yani polislerin aileleri, çoluk çocuk yani. Evet, durum böyle. Böyle uyandık bütün bir gün adeta bir terör fırtınası esti. İnşallah artık günün kalanında böyle bir şey yaşanmaz ve sonrasında. Tabii bugün kritik bir şey çünkü Demirtaş tarafından bu kez de Cuma namazına insanlar çağrıldı. Daha önce Sur'a her taraftan yürüyün çağrısı yapıldığında beklendiği çapta bir yürüyüş olmadı. Bu sefer Cuma namazı üstünden deneniyor bu tür bir şey. Yani Cuma namazına çağrılıyor ama çağrılan şeyin Cuma namazı olmadığını herkes farkında. Şimdi bütün bunlar olurken yani ülke gerginlik içinde adeta bir keman yayı gibi gerilmişken efendim Erdoğan da Nijerya'dan sağ olsun Cumhurbaşkanı yani gerginliği arttıracak katkılarını sunmaya devam etti. Giderken ben gidiyorum ülke karışabilir demişti. Hakikaten ülke yani nasıl bir karışmak? Efendim biraz işte önce anlatıyoruz. O bunu kastetmemişti herhalde. Ama kendisinin bu konuşmaları daha da karıştıracak. Ne dedi? Can ve Erdem için konuştu. Dedi ki bu iş daha bitmedi. Bu mahkemeye gider. Mahkeme tekrar işte başka bir karar verir, onları hapse atar demeye geliyor herhalde. Çünkü daha önceden yandaş kalemler bu kampanyayı başlattılar, o Dilipak falan gibi. Ondan sonra peki Anayasa Mahkemesi'nin artık yapacağı bir şey kalmaz diyor. Birinci mahkeme böyle yaparsa diyor. Efendim böylece mahkemeye telkin vermiş oluyor. Suçtur tabii yani. Yani en azından hukukçular suç olduğunu söylüyorlar. Ama hani bizim alanımız değil. Fakat bütün bunlar hani bizim şu andaki konuştuğumuz alanı da etkiliyor. Hem de nasıl bir etkilemek. Şimdi daha vahimi Erdoğan'ın söylediği şeyin daha vahimi diyor ki Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne giderler diyor. O da zaten diyor tazminat bakımından bağlayıcıdır. Veririz parasını diyor. Yani bu şu demek. Yani Katiyen böyle bir benzetme yapmak istemiyorum ama hani bazı şeyi aşırı bir benzetmeyle anlatmaya çalışırsınız ya. Eskiden olurmuş böyle zamanlar. Böyle bir efendim mesela aristokrat bilmem ne, kral şudur budur, böyle hukukun olmadığı dönemlerde mesela yoksul bir tane insanı ezermiş arabasıyla veya öldürürmüş. Sonra dermiş ki parası neyse veririz ya dermiş, tamam. Var, al sana para. Bunda da atarız biz onları içeriye. Efendim bizi mahkum mu ediyor Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi? İnsan haklarına uymadığın için mahkum ediyor. Parası neyse veririz ya. Bunun kadar vahim, yani Erdoğan'ın söylediği pek çok şey son derece tartışmaya açık ama bu artık Türkiye'nin tümüyle medeni dünyadan başka bir yere gittiğini, hatta bir cins yani efendim İslamcı bir ortaçağ zihniyetine doğru tamamen normal ülkelerden ayrıldığının itirafı oluyor. Bunu Nijerya'da konuşuyor. Nijerya'da da en fazla efendim bu Boko Haram'ın falan saldırılarda bulunduğu yer, hatırlatırım. Şimdi kendisi başka bir şey daha söylemiş. Bu da bizim konumuza giriyor. Döviz rezervleri düştü. İyi değil. Döviz rezervleri işte bizim zamanımızdaki 130 milyar dolara falan çıkmalı yeniden demeye getirmiş. Şimdi iki şey var. Tabii bu yeni hükümete de bir laf atma. Çünkü Davutoğlu'nun Erdem Başçı'nın yeniden Merkez Bankası Başkanı olmasını istediği söyleniliyor kulislerde ve buna Erdoğan'ın son derece karşı olduğu da yine söylenen şeyler arasında. Şimdi böyle baktığınız zaman insan o zaman şunu söyler, ben iktisatçı olarak onu söyleyeyim. Birincisi, kendisi politika faizinin düşürülmesini istiyor ve hatta olması gerektiği gibi yükseltilmesini de kendisinin engellediğini düşünüyor bütün piyasa. Bütün piyasanın ötesinde bütün Türkiye düşünüyor. Merkez Bankası'nın Erdoğan'ın baskısı nedeniyle politika faizini, bakın normal faizleri demiyorum, politika faizini arttıramadığını düşünüyor. Ve bütün iktisatçılar, yerli yabancı şunu söylüyorlar. Bu sebepten dolayı kur yükseldi. Bu sebepten dolayı kur yükseldiği için Merkez Bankası çaresiz kur yükselişini faizle engelleyemediğinden döviz satmak zorunda kaldı. O rezervler böyle eridi. Yani doğrudan doğruya Sayın Erdoğan o rezervlerin erimesinden birinci derecede sorumlu kişi olarak ve kurum olarak, Cumhurbaşkanlığı bir kurum aynı zamanda olarak sorumlu tutuluyor bütün piyasalarda. Dolayısıyla hani bu ne periz, bu ne lahana turşusu, hani ben söyleyeyim nasılsa olur diyor, nasılsa inanırlar diyor herhalde. Şimdi bakın AYM'den, bu arada AYM ile Erdoğan arasındaki neredeyse şahsileşmeye başlayan kavgada ağırlaşıyor. Sözcü ne yapmış? Demiş ki polis devleti uyarısında bulunmuş. Neden? MİT'e olağanüstü yetkiler verilen kanunun bazı maddelerini iptal etmiş ve bu kararı verirken de bu yetkilerin bir polis devletine ülkeyi çevirebileceği üzerine uyarılarda bulunmuş. Gidişat böyle. Peki bütün bunlar ne diye söylenmişti? Gül, gizli kripto gülcüler var ve onlar Anayasa Mahkemesi üyeleri arasında bunlar var. İşte bunlar paralellen de Gül, yani Abdullah Gül'den bahsediyorum. Onlarla işbirliği içinde bize karşı bunlar yapılıyor deniyordu. AKP'nin özellikle reisçi kanatından öyle oldu şimdi. Öyle şeyler yazılıyordu. Gül'ün memleketi Kayseri. Boydak Holding Kayseri'nin en önemli kuruluşlarından bir tanesi. Geçmişte nasıl cemaate daha yakın olduğu söyleniyordu. Biraz baskı görmüştü. Fakat bu sefer baskının ötesine geçti. Boydak Holding'e operasyon düzenlendi. Sabah saatlerinde, sabah erken saatlerinde 4 iş adamı efendim ne yapıldı? Gözaltına alındı. Yönetim Kurulu Başkanı Hacı Boydak, şirketin en üst düzey yöneticisi, CEO'su yani Memduh Boydak, Yönetim Kurulu üyeleri Erol Boydak ve Murat Bozdağ FETÖ PDY soruşturması, paralel devlet yapılandırma soruşturmasından gözaltına alındı. Şimdi bunlar hadi muhalif iş adamı. Muhalif iş adamı olmak, daha doğrusu iş adamı yani Türkiye'nin en önemli holdinglerinden bir tanesi. Yani nasıl oluyor da patır kütür gözaltına alınabiliyor terörist diye. Ama bakın AKP'ye yakın Ağaoğlu var. İnşaat sektörünün ikonu artık. O bile demiş ki ya 50 yıllık iş adamıyım, ben böyle kötü bir dönem iş alemi açısından görmedim demiş. Artık bunu internete girin, her yerde okuyabilirsiniz. Şimdi son olarak da şu kadarını söyleyeyim. İşte piyasalar ne olur dersek ABD tarım dışı istihdam verisi bugün saat 15.30'da açıklanır ve 200 binin üzerinde çıkarsa Türkiye'de bütün bu acayipliklere rağmen hisse senetleri yükselmeye devam eder. Eğer diyorum ücret şeyleri, yükselişleri %2,5'un altında, 2'nin altında kalır ise bu böyle olur ama ücretler çok yükselmişse, 2,5'un üstüne çıkmışsa gene piyasa ne yapacağını şaşırır. İşte iki ileri bir geri, bir geri, bir ileri iki geri öyle devam eder. Yani Türkiye piyasalarının, dünyada maalesef pek çok piyasadaki durum böyle. Türkiye'deki meselelerle alakası bu kadar olduğundan çok da fazla bir gösterge niteliği taşımıyor. Bir grup spekülatörün alıp satıp kar etmesi haricinde. Efendim şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Rakamları da vereyim de öyle çıkalım.
Peki rakamlar nedir? Çok çok mini minnacık bir borsa 100 endeksinde 76.900 civarında. Dolar da hafif yukarı yapıyor ama hala 2.92'nin altında. Herkes neyi bekliyor? 15.30'daki Türkiye saatiyle Amerikan verilerinin açıklanmasını ve hafta sonunda da neyi? Çin Ulusal Kongresi'nde alınacak kararları <laughs> belirliyor. Yani işte böyle bir dünya piyasasında yaşıyoruz. Efendim iyi bir hafta sonu geçirmenizi dilerim. Hoşça kalın.